Sen hiç üzülme Elif abla. Ayağım bir iyileşsin, ilk işim sana golf öğreteceğim. Söz.
Sanki sen çok biliyorsun da.
Biliyorum tabii. Değil mi baba? Biliyorum. Hem de çok iyi oynuyorum.
Yapıyorsun bir şeyler.
Süperim.
Tamam, süpersin.
Niye babamı yalan söylemeye zorluyorsun?
Niye sen benimle uğraşıyorsun? Tabii ben gelince evdeki krallığım bitti değil mi?
Birbirlerini çok özlemişler belli.
Şimdi özlemedim desem doğru değil. Özledim desem şımaracak.
Benim şımardığımı ne zaman gördüğünüz söyleyin.
Her zaman. <laughs>
Anlaşıldı. Yarın çiftliğe dönüyorum ben.
Bihter niye gelmiyor hala?
Mutfağa inecekti. Yemeklerle ilgilenmek istedi biraz.
Benim şerefime yapılan yemekleri denetliyor herhalde.
Evet. Ah.
Gelebilir miyim?
Tabii buyurun.
Size teşekkür etmeye geldim. Annemin durumunu bilmiyordum, yeni öğrendim.
Sizi üzmemek için söylemedim ben.
Bunu da biliyorum.
Tabii Firdevs Hanım'ı da. Kimseye söylemeyeceğime dair söz vermiştim ona ama tutamadım. Lütfen siz yine bilmemiş olun. Bu onu çok rahatsız eder.
Meseleyi kimseye duyurmadan hallettiğiniz için size minnettarım.
Rica ederim. Olması gerektiği gibi davrandım ben. Hepsi bu.
Hassasiyetiniz size olan güvenimi bir kat daha arttırdı. Tekrar tekrar teşekkür ederim. Yalnız anlamadığım bir şey var. Niye yemeği birlikte yemiyoruz?
Ha, ben erken yedim ondan.
Gelin lütfen, yemeseniz de oturun bizimle. Kitabınızı sonra okursunuz. Lütfen.
Peki. Buyurun.
Halam da eski dergilere bakarken senin bir resmini gördüm. Şampuan reklamıydı.
Oo, çok eskiymiş o dergi.
Çok güzel bir yerde çekilmişti fotoğraf. Neresiydi orası?
Karayip Adaları'ndan biri. Ama fotomontajdı tabii, gitmedim oralara. Balayında inşallah.
Balayı konuşulduğuna göre nikah yaklaşıyor galiba.
Behlül'ün mezuniyetiyle birlikte o da yaklaşıyor tabii.
Mezuniyet deyince nasıl yüzü düştü? Okuldan başka niçin böyle kara kara düşünebilir ki?
Oley, Matmazel de geldi.
Yemeğini erken yemiş ama rica ettim bizimle oturması için. O da beni kırmadı.
Afiyet olsun.